Merhabalar. İlk Hamle'nin 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sopa saldırısına karşı nasıl savunma geliştirdik onları göstereceğiz. Yine analizlerimizi yaptık. Bakalım inşallah hepimize faydalı olacak bir şekilde birazdan göstereceğiz. Yine Burhan Hocam bana yardımcı olacak. Hadi geçelim. Evet, bugün şimdi şunu çalışacağız. Atıyorum trafikteyiz, kavga oldu, adam arabadan çıktı üstünüze doğru geliyor. Yine savura savura geliyor. İlk yapacağımız hareket şu. Hatta pardon, ilk yapmamamız gereken hareket şu. Geldin arabadan biraz geriden gel. Adam çıktı saldırdı. Asla asla kapanmıyoruz. Asla. Yani biz burada kapansak ne olur? Bakın bir yeriz, iki yeriz. Sopayı kafamıza yeriz, Allah göstermesin beyin kanamasından ölürüz. Burada yapmış olacağımız şey bir, soğukkanlı olacağız. İki, artık gözle göreceğiz dedik ya. İki, adamın hareketlerini analiz yapacağız. Adam aldı geldi şeyden. Arabadan çıktı geldi, kapışıyoruz. Bakın. Şimdi ne oluyor? Nereme geliyor? Kafama doğru vuruyor değil mi? Allah göstermesin. Bizim burada şimdi kendimizi savunmamız gerekiyor. Bakın. Şimdi kafamıza gelen şeyi blok yaparak sol elimizi iç kısım ama şuradan gösterelim. İç kısma blok yapıyoruz. Hani buraya değil, buraya da değil, iç kısma. Bakın daha tam havadayken, tam gelmeden önce iç kısma blok yapıyoruz. Ve blok yaptığımız anda dedik ya hani bu abi kardeş gibi düşünelim bunları diye. Blok yaptığımız an bir tane surata doğru ya da herhangi bir yere vuruyoruz ki bize uzaklaşsın gitsin. Hani ya kaçarız ya başka bir şey olur. Buradaki bizim temel amacımız bu tür saldırılardan kendimizi savunmak, kaçmak gibi düşünelim. Yani burada durup da sabaha kadar kavga etmeyeceğiz. İlk önce bir boşluğu vurup ondan sonra kaçacağız. Bakın buradayım. Hani bu içine girdi. Buraya da girebilir, buraya da girebilir. Bir tane vurdum. Ondan sonra zaten gitti. Ya ben kaçacağım ya elindeki sopayı alıp karşı kuvvet kullanacağım ama buna hiç gerek yok. Birinci hareketimiz bu. Şimdi bir diğer hareket de şu. 45'e kaçma diye bir 45 dereceye karşı kaçma gibi bir şeyimiz var. Hareketimiz var. Şimdi adam gel yine karşıdan saldırıyor bize. Gördünüz. Bakın 45'e kaçtım. Daha o tam gelmeden, hamleyi yapmadan, elindeyken indirmeden kaçtım 45'e. Nedir 45? Çapraz. Çapraza kaçma gibi bir şey. Sola kaçma da denir, sağa kaçma da denir. Ondan sonra bakın kaçtıktan sonra zaten adam boşa kaçıyor. Yani boşa kaçtıktan sonra nedir? Adam bize kaldı. Vurduktan sonra yani indirdik. Buradan başka bir şey yaptık. Aldık buradan girdik. Bunları yapabiliriz ya da Boşluğa kaçtıktan sonra kaçabiliriz. Başka bir şey yapabiliriz yani. Şimdi şöyle bir hareketimiz de var. Aynen 45'e benziyor. Geldi, saldırdı. Kaçtığımız anda, pardon burada ben hatalıyım. Yavaş gönder. İlk önce yavaş anlatalım. Bakın buradan şimdi nasıl içeride blok koymuştuk ya iç kısma. Aynı şekilde 45'e kaçarak ama attığı yönü takip ediyoruz. Çünkü zaten 45'e kaçtığı için bakın boşluğa gidiyor. Ama biz ne yapacağız? Kaçtığı an bakın attı. Hem kaçıyorsunuz hem de onun attığı sopayı yönü takip edip sağ elle blok koyuyorsunuz. Ve koyduktan sonra sol elinizde hemen 1-2 yapıp yere kadar indiriyorsunuz. Şimdi adam geldi. Kaçtık, blok yaptık ve anında yerde. Bunu yavaşça göstereceğim. 1, 2, 2 biraz geri çekerek anlatayım. 2, 3, 4 ve 5. Bunu hızlı yaptığınız zaman anda, yani şöyle göstereyim. Yaptığınız zaman zaten adam bayağı hızlı gidiyor. Hatta sopayı bile elinden alabilirsiniz yani. Şimdi şöyle bir durum da var. Hep tek elle saldırdık. Bu adam çift elle saldıramaz mı? Çift elle kolay kolay görmüyoruz ama onlar da karşımıza çıkabiliyor tabii ki. Şimdi diğer anlattık gibi anlatmayacağım. Çünkü bunda da 45'e kaçabiliriz, müdahale edip vurabiliriz. İlk defa başına gelenler için çift elle saldırıyorsa adam. Geldin. Şimdi blok koyduk ama nasıl blok koyduk? Yine aynı şekilde. Bakın buraya değil, sopaya karşı da değil. Ne yapıyoruz? Şu vaziyette, bakın ellerimiz bu şekilde olacak şekilde, duracak şekilde. Bakın buraya. Yani şu kısma. Yani buralara yine blok yapıyoruz. Bakın blok yaptım. Bu sağ elimde, şimdi sol elimde daha çok ağırlık veriyorum bloğa. Sağ elimde dirsek kısmını tutuyor. Bakın buradan daha iyi anlatabilirim. Şimdi blok buradan koyduk. Buradan inmemesi için. Buraya da koydum ki yeniden buradan sıyrılıp bir hareket yapmaması için. Şimdi hızlı gel. Bakın. Tuttum. Diren, diren, tekrar vurmaya diren. Direniyoruz ya. Burada direndikten sonra hemen hareket. Yani burada dirseği tutmamdaki amaç aslında bu. Yönlendirip hemen etkisiz hale getirmek. Tekrar geldi. Bakın blok koydum, yükleniyorum, zorlanıyorum. Çevirdiğim an aldım. Hemen buraya bir boyun kilidi yapıp burada bunu alabiliriz elinden. Ya da burada vurabiliriz, bir şeyler yapıp kendimizden uzaklaştırabiliriz. Şimdi ilk başta anlattığımız birinci hareketi göstereceğiz hızlı bir şekilde. 1, 2. İkinci hareketimiz de şu. Tekrar gel. 45'e kaçma.
Bakın 45'e kaçtım. Ortada durmuş olsaydım, yavaş dur, yavaş gel. Ortada durmuş olsaydım kafama yerdim. Ama ben ne yaptım? Bakın 45'e kaçtım. Blok yapıp yere indirmeyi konuştuk. Bunları yapabiliriz. Ondan sonra bunu yapabiliriz. Bakın. Biraz kaçıyorum 45'e, tam değil. Ama yine bu benim hareketimi, hayatımı kurtarıyor. Gel. Bakın burada yandan saldırıyorum ki eğer buradan saldırmış, buradan blok yapmış olsam belki aynı hareketi yapamam. Ama buradan blok yaptığım için biraz, hani ben kuvvet koyduğum, uyguladığım için yüklen. Bunu alıp hemen blok yapabilirim. Boyun kilidi yapabilirim. Yani o yüzden bu saldırıda da biraz sağ kaçıyorum aslında. Çünkü görüyorum nasıl saldırdığını. Aldım, hemen indirdim yere. Yere kadar indirebilirim. Ha diyemez misiniz işte hocam neden elinizdeki sopayı? Sopayı da alabiliriz. Hiç problem değil. Zaten indirdikten sonra sopayı alıp vurabiliriz ama ben o yüzden şeyi göstermiyorum. Sopayı almayı göstermiyorum. Sopayı aldıktan sonra bir de <laughs> vurmamız gerekiyor. Ben hiç onlara girmiyorum. Burada bizim amacımız saldırıyı savunmak ve hemen kaçmak. Saldırıyı savunduktan sonra hemen bizde saldırmamız çok etik değil. Allah göstermesin katil bile olabiliriz yani, bu silahlar, sopalar şeyler oluyor. Hani silah anlamında sayılıyor bu sopalar. Evet, o yüzden 8. bölümün sonuna geldik. 9. bölümde görüşmek üzere. 9. bölümü kaçırmayın derim. Size biraz sürpriz yaptık. Görüşmek üzere.